Çekin de ağzımız büzüştü ya.
Çekiyoruz abi. Kaç tane çektim ben onu?
Kamera çekmez ya.
Tamam, yok yok. Şey çektim ya.
Sen, seni kaçakçı Diyarbakırların kaçakçılık yaptığı gibi.
Çekirdek yiyecek ya.
Beni de mi çektin? Çekerken çektin mi?
Ver lan ver çek. Dursun.
Oğlum için.
Dursun.
Yiyor lan vallahi bak.
Bak.
Isırdı mı?
Hadi hemşerim güle güle.
Hadi görüşürüz, hayırlı akşamlar.
Isırdı mı?
Ç çuluğunu yırttırdın mı?
Lan Dursun lan.
Çuluğunu yırttırdın mı? <laughs>
Nasıl korktun lan, ısırdı mı?
Yok lan sırada
Hadi bunu da hayırlı akşamlar.
Hadi güle güle. Vay anam vay.
Almaz olur muyum?
Anında. Photoshop.
Oğlum internete ne verme, bunlar gizli olsun.
Beş kuruşu verir misin?
Havaya niye bakıyorsun lan? O da mı kamera?